Bakın arkadaşlar, dünyada taştan olmayan ve kimsenin senden alamayacağı bazı şeyler vardır. İçinden alamayacakları ve dokunamayacakları bazı şeyler. Asla dokunamazlar.
Ne hakkında?
Umut.
Umut. Sana bir şey söyleyeyim. Umut tehlikelidir. Umut bir insanı deli edebilir. İçeride bu iyi değildir. Bu fikre alışsan iyi olur.
Unutma Red. Umut iyi bir şeydir. Belki de en iyi şeydir. İyi bir şey de asla ölmez.